Selamlar millet. Bugün Popeyes'tan yiyoruz. Buraya ne ödedik? 410 TL ödedik. 500 yazmış burada fişte, bilginiz olsun. Bunu niye öyle yapıyorlar onu da anlamış değilim. Bu arada ben bu yemeğe sipariş verdim. 10 ya da 15 dakika geçmedi, yemek geldi. Anlamadım ben bu işi. Bir sıkıntı çıkacakmış gibi hissediyorum. Ya bu kadar çabuk gelmesi normal değil abi. Yemekler bu arada ılımış. Yani soğuk değil, ılımış. Onu belirteyim. Ha, bu yemeği belki de birine hazırladılar. O da almadı. Günahını da almayayım da ya bu kadar hızlı ilk kez bir yemeğin geldiğini gördüm. Şu neymiş bu? Buffalo sosu sanırım. Şöyle chicken tenders gelmiş. Nasıl lan? Tenders'ta farklı bir baharat tadı var, güzel. Ha, buraya 410 lira eder mi derseniz etmez. İki kişiyi doyurur mu derseniz doyurmaz. Bu yemek iki kişilik menü olarak satılıyor. Valla bu zincir restoranlar hep birbirlerinin benzeri işler yapıyor ya. Ben zincir restoranım olsa özgün içerik yaparım. İçerisine chicken tenders olan sandviç gelmiş. Bir iki marul var. Bu zincir restoranlardan ben genelde yemiyorum normalde. Bugün aceleyle seçtim çünkü işim çok yoğun. Ya şöyle anlatayım beyler. 410 liraya Adana'da en güzel yerde kebap yersiniz. En iyi yerde yersiniz ha. Bu yemek için 410 TL pahalı. Peki siz 410 TL bu menüyü yemek ister miydiniz? Yorumlarda buluşalım.